Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yerli doğalgazdan bir güzel haber daha. Karadeniz gazı vatandaşın cebine şimdiden fatura indirimi olarak yansırken, doğalgazdan üretilecek üre gübresiyle de bu kez çiftçinin yüzü gülecek. Üre gübresinin Türkiye'de yıllık 1,6 ila 2 milyar dolar arasında bir hacme sahip olduğunu anlatan Gübre Üreticileri, İthalatçıları ve İhracatçıları Derneği Başkanı Metin Güneş, ülkemizde son 3 yılın ortalamasına baktığımız zaman 6,5 milyon ton gübre tüketilmiştir. Yine son 3 yılın ortalamasını olarak değerlendirdiğimizde azotlu gübre tükettiğimiz 3,6 milyon ton civarındadır. Toplam azotlu gübre tüketimimizin 3 yıllık ortalama rakamları 1,8 milyon ton olmak üzere yarısını üre oluşturmaktadır. Üre tarım dışında hayvan yemi, plastik tutkal yapımı ve boya sanayinde olmak üzere 2 milyon ton civarında kullanılmaktadır. Hem tarımsal hem de diğer sanayiler açısından değerlendirdiğimizde yıllık 4 milyon tona yakın üre ihtiyacımız bulunmaktadır dedi. 2022'de üre ihtiyacının 238 bin tonun yerli olarak üretildiğini belirten Güneş, ülkemizde üre üretimi için kurulu kapasitemiz 585 bin tondur. Kapasite arttırımı, bitmek üzere olan yeni üre fabrikası ve devam eden yatırımlarla birlikte üretim kapasitemiz 1,5 milyon tona ulaşacaktır. Üre üretimimiz için amonyak üretimi yapılması gerekmektedir. Amonyak üretimi için en önemli hammadde kaynağı doğalgazdır. Üre maliyetinin %80'den fazlasını doğalgaz oluşturur. Sanayide üretilen amonyağın %80'den fazlası gübre olarak kullanılmaktadır, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.